Hmm. İstepte lastik, din. Boş kalınca ne yapacağız? Şimdi bazıları da şöyle derse geliyor ya. Sizde yok da. Ulan ne yapacağız ya şimdi bu akşam? E doğru dürüst bir dizi yok. Maç yok. E, karıyla kavga etmektense. Ben derse gidiyorum. Yapacak bir iş yok, artık bunu yapalım. Öyle ders olur. Olur da bizim gibi uyduruk olur işte. Arkadaşlar, bilgi sorunumuz hiçbirisi yok. Ben burada konuşarak yani Risale-i Nur'daki hakikati ibraz ediyorum da. Artık hepinizin elinde bu var. Burada bir şahs-ı manevi oluyor. Bilgi toplama dönemi çoktan geçti. Eylem dönemi. Bildiğimizi yaşayacağız artık. Yaşayacağız arkadaşlar. Duymayla olmuyor. Ders bitiyor. Dersin konusu hiç işlenmeden ders biter bitmez sanki peynir keser gibi hemen başka hemen konuya geçebiliyorsa bir insan, ha şu derste ders yapılıyor. Ders bitiyor. Fatiha diyoruz. Çayda sanki peynir keser gibi hiç konuyla alakası yok. Ya ne haber lan? Arabanı kaça gitti ya? İşler nasıl? Lan hiç helikopter, uçak gibi böyle bir meyli yok mu bu işin ya? Uçak gibi bir kalkışı yok mu? Ondan sonra nurcuyuz. Garanti cennetteyiz. Ya. Tarikatçıyız. Garanti. Şeyh beni götürecek ya. Nurcuyuz. Şahsı manevi bizi götürecek kardeş. Ya. Onu anlat takkeme. Sen de ben de öyleyim. Eylem, eylem. İslam eylemdir. İslam itikat değildir. İman itikattır. Allah'a iman itikattır. Peygambere itikattır. İslam ise itikat değildir. Namaza inanmak yok. Namazı kılmak. Oruca inanmak değil. Orucu tutmak. Tamam mı? Zekata inanmak değil. Zekatı vermek. Eylem. Uzak duracaksın kardeşim haramdan. Öyle yok. Dersten çıktın, habire aç televizyonu. İnternette muhtela ol, çıkma. Haftada bir nasıl geldiyse gel. Öyle bir şey olur mu ya? Eylem dönemindeyiz. Öyle bir şey yok. Bak ne yapmış? Vali